Şimdi çocuklarımızın suça sürüklenmemesi için bir defa bana göre en önemli nokta iki nokta var. Biri aile, öbürü eğitim kurumları. Eğitim kurumlarında ciddi bir kontrol, denetim, cezalandırmak yerine öğretmek, müeyyide uygulamak yerine aydınlatmak, olası tehlikeler hakkında çocuklarımızı ciddi şekilde uyarmak çok önemli. Diğer yandan sadece dersler değil, çocuklarımızın bir defa dini, vicdani eğitimlerinin tamamlanması anlamında ciddi işler yapılmalı. Kurslar açılmalı, etütler yapılmalı. Çocukların spora yönlenmesi, sanata yönlenmesi, tabii ki biraz da yeteneğine göre yabancı dillere yönlenmesi. İngilizce tedrisatlı bir okulda Almanca hemen ek ders konularak etüt saatlerinde çocukların bir ikinci dil öğrenmelerini sağlaması ya da Fransızca okulan bir okulda İngilizceye ağırlık verilerek çocukların boş zamanlarını geçirmeleri için bir kanal yaratılması. Bilhassa sportif aktiviteler, özellikle futbol, basketbol, voleybol, yüzme, tenis gibi sporların okullarda eğitim kurumlarında ciddi şekilde referans gösterilmesi, çocukların buna yönlendirmesi lazım. Bakın okul çıkışlarında dikkat ederseniz şu an birçok okulun çıkışında polis arabaları bekliyor. Bu güzel bir şey. Ama buraya işte uyuşturucu satan, torbacı tabir edilen kişilerin yaklaşmasını engelleyen bir ekipler var artık. Özel olarak çıkışlarda göreceksiniz bunları. Ama bir tek bunları oraya koymakla da yetmiyor. O çıkan çocukların spora, sosyal faaliyetlere, yabancı dile itilmesi lazım, yönlendirilmesi lazım. Burada rehberlik servisleri çok önemli. Ailelerin de bilinçlenmesi çok önemli. Benim çocuğum yapmaz, benim çocuğum gözümle görsem inanmam tarzında değil de benim çocuğum bütün tehlikelere açık. Okuldan çıktıktan sonra ya da okulun içinde her türlü tehlikeye de açık olabilir. Benim çocuğum da yapabilir, benim çocuğum da bu hataya düşebilir diye bakmak lazım. Maalesef ailelerimizin birçoğu benim çocuğum yapmaz, benim çocuğum bulaşmaz, gözümle görsem inanmam. Ama maalesef bu tehlike artık son derece yakında, etrafta. Özellikle suça sürüklenen çocuk kavramı, sonuç itibariyle bu çocuklar onun bunun değil bizim çocuklarımız. Demek ki bu risk her zaman var.